Merhaba arkadaşlar. Bugün problemler konusuyla devam ediyoruz ve hareket problemlerine başlıyoruz ya da hız problemi olarak da söyleyebiliyoruz. Buradaki bizim en önemli formülümüz bu. X eşittir V çarpı T. Buradaki X dediğimiz şey bizim yolumuzu, V dediğimiz ifade hızımızı, T dediğimiz şey de buradaki zamanı aslında belirtecek. Burada özellikle birimlerin uygun olmasına dikkat etmeye çalışacağız işlem yaparken. Şimdi bakalım, bir araç AB yolunu 90 kilometre hızla 8 saatte almaktadır diyor. Aynı yolu 6 saatte. Şimdi x eşittir v çarpı t'yi dedim. Burada yolumuz AB yolu. Hemen not ettim. Hızımız 90 kilometre. Zamanımız da 8 olarak verildiği için buradaki yolumuz 720 kilometrelik bir yol olarak geldi. Ama şu an şunu istiyor. Aynı yolu, yani yine AB yolunu alacağız. O zaman x dediğimiz yere 720 yazabiliriz. 6 saatte alabilmesi için, yani zamanı 6 olarak vermiş. Hızımızı soruyor. Hemen buraya V dedim. Her tarafı 6'ya bölersek hızı 120 olarak bulduk. Soru ne kadar arttırmamız gerektiğini soruyordu. Az önce 90 kilometreydi. Bunu çıkartırsak 30 kilometrelik bir artış yapmamız gerekiyormuş. İstanbul-Malatya arasını ortalama 100 kilometre saat hızla T saatte alan bir otobüs şoförü aracın bir saat erken varması için 110'la gitmesi gerekiyormuş. T kaçtır? Hemen formülü yazdım. X eşittir VT'yi. Yani arası bir yol. Şimdi biz bu yolun ne kadar olduğunu bilmiyoruz. X dedik. 100 kilometre hızla gidiyor ve T saatte. Şimdi sonuçta yine aynı yolu devam ediyoruz. Hızın bu sefer 110 olması gerekiyormuş ve diyor ki bir saat erken varması, yani T değil de T eksi 1 olmuş oldu. Sonuçta madem aynı yoldayız, o zaman buradaki iki ifade de eşit olmak zorunda. Yani 100 çarpı T 110 çarpı T eksi 1 olmuş oldu. Şöyle birer sıfıra atalım. Burada 10T var. 11 ile T'yi çarptım. 11 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 11'i bu tarafa attım. 10T'yi bu tarafa atıp 11T'den çıkarttım. T'yi 11 bulduk. Tamam, soruda zaten onu istiyormuş. Halletmiş olduk. Şimdi yine baktık. Bir araç iki kent arasındaki yolu giderken 60, dönerken 50 hızla alıyor. Tamam. Şimdi hemen formülü yazdık. İki kent arasındaki uzaklık 600 kilometre. Şimdi 600 kilometrelik bir yol var. Önce gidelim. Giderken 60 ile gidiyoruz. 60 çarpı zaman, birer sıfırı attık. 6'ya böldük. Demek ki bizim gidiş süremiz 10 saat. Şimdi aynı 600 kilometrelik yoldan geri döneceğiz. Dönerken de 50 ile dönüyoruz. Çarpı T dedik. Birer sıfırı atıp her tarafı 5'e böldüm.
Dönüşte 12 saatte oluyormuş. Tamam. Olduğuna göre aracın gidiş dönüşteki toplam süresini soruyor. Bunları da topladık. 22 olarak bulmuş olduk. Bakalım, bir araç A ve B şehirleri arasındaki yolu, yani şuradaki yolu normal hızında saatte 6 kilometre daha fazla hızla giderse 5 saatte, normal hızından 8 kilometre daha az hızlı giderse 5 saatte gidebiliyor. Bu aradaki yolu soruyor. Tamam. Şimdi x eşittir VT'yi yazdım. Bu ana formül. Biz hangi yolu gidiyoruz? AB yolunu. Peki. Tamam. Şimdi biz bu aracın hızını normalde V olarak biliyoruz ya. Normal hızından saatte 6 kilometre daha fazla giderse, yani V değil de V artı 6 ile giderse diyor, 5 saatte alıyor. O zaman ben buraya çarpı 5 diyebilirim. Yok. Aynı yolu normal hızından 8 daha yavaş gidecek. Yani V iken V eksi 8 ile giderse bu sefer 7 saatte alıyor. E sonuçta buradaki yol aynı yol. O zaman buradaki iki ifade de birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Yani V artı 6 çarpı 5 V eksi 8 çarpı 7 eşit. Hemen dağıttım. 5V artı 30, burayı dağıttım. 7V eksi 56. Eksi 56'ya artı 56 olarak 30'un üstüne attım. 86 oldu. Bunu buraya attım. 2V oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. Ve 43 geldi. Peki soru ne istiyor? Şehirler arasındaki yol kaç kilometredir diye soruyor. Peki. Siz zaten V'yi 43 buldunuz. O zaman şu denklem ya da şu denklemde. Hemen bunlar AB yolunu istiyordu. Ben şuradaki V gördüğüm yere bu 43'ü yazmak istiyorum. Alttakinde de yazabilirdim. 43 ile 6'yı topladım. 49. Yanında da 5 var. 9 kere 5 45'in 5'i, elde var 4. 45 49. 495 kilometrelik bir yol olarak karşımıza gelmiş oldu gençler. Doğru yaptık değil mi? 9 kere 5 45. Elde var 4. Heh, 4 kere 5 20. Şurası 24. Düzeltelim. Şurayı şu şekilde düzeltmiş olduk. Şimdi baktık. Yine iki şehir arası var. A şehri ile B şehri var. İki tane araç var. Gitmek isteyen iki hareketliden biri 80 ile, diğeri 90 ile gidiyor. Tamam. Ya burada artık hangisine yazacağımızın önemi yok. Bu 80 ile giden olsun. Bu 90 ile giden olsun. Ama aynı yol. Şimdi hemen x eşittir VT'yi yazdım. Yol ne? AB yolu.
Bakalım ne anlatıyor. Hızlı olan B şehrine 3 saat daha erken vardığına göre. Tamam. Şimdi önce hızlı olan, yani şu sarı araçla gidelim. Hızı ne? 90. Diyelim ki T saatte gitti. Şimdi aynı AB yolunu gidiyorum. Bu sefer şu 80 olan araç gitsin. Yavaş olan araç. Madem hızlı olan 3 saat erken gidiyorsa demek ki bu T artı 3 saat, yani 3 saat geç varmış. Diğeri buna göre 3 saat erken. Sonuçta bakın bir yere eşitlemek lazım. Yine yolumuz aynıysa buradaki iki ifade de eşit olmak zorunda. 90 çarpı T 80 çarpı T artı 3 oldu. Birer sıfırı gönderdim. 9T dağıtıyorum. 8T artı 24 olarak geldi. Bunu buraya eksi olarak gönderince T 24. Ama soru ne istiyor ona baktım şimdi. AB arası kaç kilometre? Tamam, bu T'yi ister şurada yerine yaz, ister şurada yerine yaz. Ben üstte yazayım. Şöyle AB arası yol 90 çarpı 24 oldu. Hemen şurada 24 ile 9'u çarpalım. 9 kere 4 36. Elde var 3. 9 kere 2 18. 216 oldu. Yanına da bir sıfır eklemiş oldum. Bu şekilde bir mesafesi varmış bu yolun. Baktık. Şimdi tünele doğru giden bir trenimiz var. Lokomotifimiz var. Şekildeki gibi gitmekte olan 240 metre uzunluğundaki bir tren. Tamam. Trenin uzunluğu verilmiş 240 metre. Saniyede 20 metre hızla gidiyormuş. Tamam. V'si 20. Bir tüneli 32 saniyede geçiyor. Tünelin uzunluğu. Şuradaki uzunluk soruluyor. Ne diyelim? Tünelin uzunluğuna da K diyelim. Peki. Şimdi gençler, hız problemi olduğunu anladım. X eşittir V çarpı T'yi yazdım. Şimdi hız belli 20. Süre belli 32. Ama yola ne yazacağım? Bakın. Tam şu tünelin kapısına geldiği anda kronometre başlıyor. Önce tünelin içinde gidiyor, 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 gidiyor. Zaten tünelin boyu kaçtı? K metre. Bakın çıkıyor dememiş, geçiyor demiş. Yani bu trenin komple buradan böyle çıkması gerekiyor. Çıkınca kendi boyu kadar çıkmış olacak zaten. Kendi boyu da 240 metreydi. O zaman artı 240 dedik. K artı 240. Şurası 640 yaptı. Eksi olarak öbür tarafa gönderdik. Tünelimizin boyu 400 metre olarak gelmiş oldu. Bir araç K'dan L'ye saatte 90'la gidip hiç durmadan 150 ile dönüyor. Tamam. Şimdi biz isimlendirelim. KL diye bir yolumuz var.
Şimdi gidiş 90, oku şöyle yapalım. Dönüşümüz de 150 ile dönüyor. Gidiş dönüş toplam 8 saat sürüyor. Şimdi ben formülü yazayım. X eşittir VT'yi yazdım. Şimdi önce gidelim. K'dan L'ye gidiyoruz. Hızımız kaç? 90. Zamanı bilmiyorum. Şimdi dönelim. L'den K'ya dönüyoruz. Hızımız kaç? 150. Şuradaki zamanla şuradaki zamanın toplamı 8 saat sürecek ya. Ben şuraya T saat dersem bununla bunu toplayınca 8 olsun diye buraya da 8 eksi T demem lazım. Siz gitseniz de gelseniz de aynı yolu kullandığınız için, yani yollar eşitse buradaki iki ifade de gençler eşit olmak zorunda. 90 çarpı T 150 çarpı 8 eksi T diye not ettim. Şurada birer sıfır gitti. 3'e böldüm 3 kaldı. 3'e böldüm 5 kaldı. 3T eşittir. Dağıtıyorum. 5 kere 8 eksi 5T. Bu buraya artı 5T diye gitti. Her tarafı 8'e böldüm. Soru ne istiyor ona bakalım. K ile L arası kaç kilometre? Tamam, bu 5'i artık ister burada yaz, ister burada yaz. Aynı yol çünkü. KL yolu üst tarafta yazdım ben. 90 çarpı 5'ten 450 kilometrelik bir yol olarak işaretlemiş olduk. Şimdi burada güzel bir bilgilendirmemiz var. Başka bilgilendirmeler de gelecek. İki hareketli aynı anda C'ye doğru V1 ve V2 hızlarıyla hareket ediyor. Tamam, bunu düzeltelim. Şurası B olacak. Yani hem A'daki hem C'deki B'ye doğru gidiyor. Tamam. Ve arkadaki hareketli T saat sonra öndekine yetişiyorsa bakın. Yetişiyor diyebilir. Karşılaşıyor diyebilir. Yakalıyor diyebilir. Yan yana geliyor diyebilir. Bunların hepsi aynı şey. Eğer aynı şekilde gidiyorsanız, aynı şekilde gidiyorsanız, yani aynı yöne doğru gidiyorsanız, bakın ikisi de aynı yöne doğru gidiyorsa, aranızdaki kapanacak mesafeye biz daima bakarız. Bu aranızdaki kapanacak mesafe x eşittir v çarpı t'ydi ya. Hızlarınızı çıkartarak bulacağız. Yani büyükten küçüğü çıkartacağız. Çarpı zaman diyeceğiz. Bakalım. Şimdi K, L, M, N diye noktalar var. Aralarında 40 kilometre mesafe bulunan K ve L kentlerinden. Şurasının mesafesi 40 kilometre. Aynı anda ve aynı yönde sırasıyla 50 ve 30'la şurada bir adam var 50 ile gidiyor. Şurada bir adam var 30 ile gidiyor. Tabii bunlara V1, V2 desek daha doğru olur. KN yolunu, yani şu yolun tamamının orta noktası olan M'de. Burası tam bizim orta noktamızmış. Bakın ne diyor? Yan yana geliyor. Ha, şimdi formülü yaz. Bakın taktiğe bakın.
Ben ne demiştim? Birbirlerini takip edip bir yerde karşılaşıyorlarsa aradaki mesafedir senin alacağın yol. Çünkü o mesafe kapanmış demek ki. Hız yerine ne yazacaksınız demiştim? Büyükten küçüğü çıkartarak yazacaksınız demiştim. Çarpı zaman verilmemiş. 40 eşittir 20t deyip her tarafı 20'ye bölünce zaman 2 olarak geldi. Sorunun ne istediğine baktım. KN kaç kilometredir? Yolun tamamını istiyor. Şimdi gençler, her iki araçta 2 saat yol alacak. Ben önce şu KM arasını bulayım. Yol eşittir. Hız çarpı. K'dan M'ye kim gidiyor? 50. Kaç saat sonra oraya varıyordu? 2 saat sonra. Demek ki yol kaç kilometre? 100. Yolun bir yarısı 100 ise bu orta nokta diye kendi demişti. Burası da 100 olacağına göre demek ki KN yolu 200 kilometrelik bir yol olarak gelmiş oldu. Tamam. Aklınızda olsun. L'den giden adam için de yapabilirdik ama baştaki için yapmak daha güzel geldi. Baktık. Şimdi X ve Y'den aynı anda ve aynı yönde. Tamam, yine aynı yön var. Oklarla da göstermiş. Hareket eden iki araç aynı anda Z'ye vardıklarına göre. Aynı anda demek atıyorum ikisi de 3 saatte, ikisi de 5 saatte varıyor. Ben buna T dedim. Şimdi X eşittir VT'yi yazalım biz. Şimdi siz X'teki adamsınız. X noktasından başladınız. Z'ye kadar gittiniz diyelim. Hızınız kaç? 80. Zamanında T dedim. Peki şimdi Y'deki adamsınız. Y'den başlayıp Z'ye gidiyorsunuz. Hızınız kaç? 50. Hocam buna farklı bir şey mi yazacağız? Hayır. Aynı anda vardıklarına göre bunun da süresi T. Şimdi şuradaki kesirli ifadeyi alın bakın. YZ diyor ya. Siz YZ'yi buldunuz zaten. Ama bir de XY diyor. Siz XZ'yi buldunuz. X'ten Z'ye kadar olan kısım 80T. Y'den Z'ye kadar olan kısım 50T ise 80'den 50'yi çıkartırsak şu aradaki mesafe ne olmuş oluyor mantıken? 30T olmuş olur. O da XY oldu. T'ler gitti. Birer sıfır gitti. 3 bölü 5 olarak not etmiş olduk gençler. Bir deniz motoru AB yolunu saatte V artı 20 hızla 24 dakikada, aynı yolu bu kadar hızla 32 dakikada alıyor. Şimdi X eşittir VT diyelim. Hangi yolda çalışıyoruz? AB yolunda. Hızımız ne? V artı 20. Zamanımız ne? 24. Peki. Aynı yolu diyor AB diye not ettim. Hızımız V eksi 6.
Zamanımız ne? 32. AB yolu, şimdi bu ikisi birbirine eşitse bu ikisi de birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Sadece burada şuna dikkat edelim. Kilometre verildiği zaman, şurada da kilometre verildiği zaman sizin şuranızın saat verilmesi gerekiyor. Dakika değil. Yani direkt 24 ve 32 yazmam doğru değil. Yani bizim oraları ne yazmamız lazım? Dakikayı saate çevireceğimiz zaman 60'a bölmemiz gerekiyor. Ha, burada yazmasak da bir zarar yok. Çünkü o 60'lar gidecek, az sonra gösterelim. V artı 20 çarpı 24 bölü 60 eşittir V eksi 6 çarpı 32 bölü 60. Bakın 60'lar ne yaptı? Gitti. Şimdi şunu 8'e böldüm 3. Şunu 8'e böldüm 4. Dağıtıyorum 3V artı 60. Dağıtıyorum 4V eksi 24. 3V'yi bu tarafa attığımızda V kalmış oluyor. Bunu bu tarafa attığımızda artı olarak 84 kalıyor. Soru ne istiyor? Ona da baktım. AB yolu. Ha, AB yolu. İster şu denklemde ister şu denklemde 84 yazacağım. Gidiyorum yazıyorum. Mesela bu sefer alt denklemde yazalım. 84'ten 6 çıktı. 78. Doğru mu? 84'ten 6 çıktı. Bunu çarpı 32 bölü 60 diyeceğiz. Burada mesela 60'ı yazmamız lazım. Çünkü kilometre olarak soruyor. Gerisi burada sadeleştirme. Ne yapalım? Şunu 2'ye böldüm 30. Şunu 2'ye böldüm 16. Bunu 2'ye böldüm 8. Bunu 2'ye böldüm 15. Bunu 3'e böldüm 5. Burayı 3'e bölersek 75 desek 25 26 olacak. Tamam, bu kadar. 26 ile 8'i çarpalım. 6 kere 8 48. Elde var 4, 16, 20. 208 bölü 5. Eğer bunu virgüllüye çevirirsek kaç gelecek? 2 ile genişletirsek 416 bölü 10 gelecek. Bu da 41,6 kilometre gelmiş olacak. Hemen yeni bir bilgilendirmeye baktık. Eğer cisimler birbirlerini takip ediyorsa hızlarını çıkartıyorduk ama bu şekilde birbirlerine doğru geliyorsa tek farkı hızları toplayacağız. Hemen bakalım. Bakın, bisiklet bu tarafa doğru, yaya bu tarafa doğru gidiyor. Tamam, aradaki uzaklık 150 kilometre. Bunun hızı 30'muş, bisikletlinin hızı. Yayanın hızı V'ymiş. Buna V dedik. 3 saat sonra karşılaşıyor. Tamam. X eşittir VT'yi yazın. Cisimler birbirlerine doğru geliyorlarsa hızlarını ne yapın dedim, toplayın. 30 artı V. 3 saat demiş. Aradaki yol kapandı. Zaten toplam aradaki ne kadar yol kapanmış oldu? 150 kilometre. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 50. O zaman 50 eşittir 30 artı V. 30'u buraya gönderdim.
20 olarak gençler bulmuş olduk. Peki yayanın hızını istiyormuş. Tamam, o zaman bir şey yapmaya gerek yok. Malatya'dan aynı anda hareket eden araçlardan birinin hızı 60, diğerinin hızı 80 kilometredir. Tamam. Şöyle bir M noktası var. İki tane araç var. Birinin hızı 60, birinin hızı 80. V1, V2 dedim. 4 saat sonra aralarındaki mesafe en çok kaç kilometre? İki aracın arasındaki mesafenin aynı noktalardayken başlayıp en çok olmasını istiyorsak birini bir tarafa, birini bir tarafa atarız. Yani burası 60 ile giden araç olsun. Burası da 80. Kimi nereye yazdınız fark etmez. Bu araçlar toplam kaç saat gidecek? 4. Şimdi şuradaki yola bakıyorum. 60 ile giden adam 4 saat boyunca yol giderse 240 kilometre uzaklaştı. Şuraya bakıyorum. 80 ile giden adam 4 saat giderse 320 kilometre. O zaman toplam bu tarafa doğru 320, bu tarafa doğru 240, birbirlerinden toplam 560 kilometre uzaklaşmış oldular. Ortalama hız diye bir şeyimiz var. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şimdi buradaki bilgileri ben size soru üstünde göstereceğim. Bilecik'ten yola çıkan bir posta aracı 30 km hızla 4 saat, 45 ile 2 saat, 50 ile 3 saat gidiyor. Bütün yol boyunca ortalama hızı. Bakın. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zamandır. O zaman V ortalama diyorum. Başlıyorum. Toplam yol. Yol formülü zaten x eşittir v çarpı t'ydi ya. 30 kilometre ile 4 saat gitti. O zaman oradaki yol 30 çarpı 4 artı 45 kilometre ile 2 saat gitti. O zaman 45 çarpı 2. 50 kilometre ile 3 saat gitti. O zaman ona da 50 çarpı 3 dedim. Şimdi toplam yola bakalım. 120, 90, 150, 210, 360 kilometrelik bir yolumuz var. Bölü toplam zaman. Bu da zaten T. Bizim saatimiz. Önce 4 saat gitti. Bir 2 saat daha gitti. Bir 3 saat daha gitti. O zaman 4, 6, 9 saat gitmiş oldu. O zaman ortalama hızımız 40 kilometre geldi. Bir noktadan başladı, bir noktaya gitti. Şimdi ama şöyle şurada göstereyim. Bir noktadan başlayıp bir noktaya giderse bu tarz çözüyoruz. Ama iki nokta var. Gitti, geri geldi. O zaman formülümüz şu. V ortalama 2 çarpı hız 1 çarpı hız 2 bölü hızların toplamı. Bakalım. Bir araç Çorum iline 42 kilometre hızla gitmiş ve V kilometreye dönmüş. Bakın ne var? Gitmiş, dönmüş. He.
O zaman buradaki ortalama hızı bulabilmek için 2 çarpı hız 1 çarpı hız 2 bölü hızlar toplamı diyeceğiz. Bakalım. 2 çarpı 42 ile gitti. V ile döndü. Burasına da 42 artı V dedim. Ve bunun da bize 48 olduğu söylenmiş. Bakalım. Şimdi 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 20, 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 7. Yani 7 çarpı V bölü 42 artı V eşittir 4. Altında gizli 1 var. 1 ile 7V'yi çarptım. Bir şey değişmedi. 3 ile 4 ile buraya çarpıyorum. 4 ile 42'yi çarparsak 168 artı 4V geldi. Bunu buraya atarsam 3V eşittir 168. V de buradan 168'i 3'e bölelim bakalım. 3 kere 5 15. Elde var 1, şunları çıkarttık 6. O zaman 56 diye geldi. Zaten soruda onu soruyormuş. Ortalama hızı da bu şekilde kullanmış olduk. Şimdi burada bir bilgilendirmemiz var. Bu yollar her zaman düz olacak diye bir şey yok. Çember ya da daire şeklinde olursa ne yapacağız? Yine aynı mantık. Birbirlerine doğru geliyorlarsa hızlarını topla. Birbirlerini takip ediyorlarsa hızlarını çıkart. Bu da sizin her zaman çevrenize yani yolunuza eşit olmuş olacak. Çember şeklindeki bir pist üzerinde bulunan iki hareketli aynı noktadan aynı anda ve birbirine zıt yönde şekildeki hızlarla harekete başlayıp 20 dakika sonra karşılaştıklarına göre pistin çevresi. Şimdi x eşittir v çarpı t. Artık buradaki yol bizim neyimiz olmuş oluyor? Çevremiz. Birbirlerine doğru geliyorlarsa hızlarını ne yapın dedim? Toplayın. Çarpı zaman çarpı 20. Bakın böyle bırakırsanız yanlış. Çünkü kilometre veriliyorsa hız zamanın saat verilmesi lazım. Yani buradaki 20 dakikayı saate çevirmek için dakika saate çevirmek için 60'a bölünür. Devam ediyorum. 160 çarpı şurada birer sıfır gitti. 2 bölü 6 gelmiş oldu. Şunu 2'ye böldüm 1. Şunu 2'ye böldüm 3. Çevresi 160 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Yani 50 kilometreden biraz fazla olarak gelmiş oldu. Bu tam bölünmediği için kesirli olarak bıraktım. Hı. Şimdi 2023'te gelen bir sorunun benzerine bakalım. Şimdi bir sporcu eşit uzunlukta 5 parçaya ayrılmış. Şu önemli. KL 1, 2, 3, 4, 5 parça var. Diyor ki dairesel parkurda K noktasından yani şuradan ok yönünde sabit hızla yüksek tempoda koşarak 60 saniyede L'ye. He. O zaman her parçaya 60 saniyede koşacak. Parkurlar eşit. Ama yüksek tempoda, tamam. Şimdi yüksek tempoda koşunca 60 saniyede koşuyor.
Sonra bu sporcu L noktasından, şu an L'deyiz. Ok yönünde sabit hızla düşük tempoda koşarak 320 saniyede K'ya. Buradan döndü, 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 döndü buraya. Valla kaç bölüm geçti? 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 bölmeyi 320 saniyede geçiyorsa 320'yi 4'e bölersek bir bölmeyi 80 saniyede geçecek. Ama nasıl tempoda? Düşük. Yani düşük tempoda da bir bölmeyi 8 saniyede geçiyor. Peki soru ne istiyor? Ona geldim. Buna göre bu sporcunun parkurun tamamını, yani K'dan başladı, K'ya geldi. Valla 1, 2, 3, 4, 5 parçadan bahsediyor. Düşük tempoda koşma süresiyle yüksek tempodaki koşma süresi arasındaki fark. Siz zaten düşük tempoda bir parçayı 80 saniyede koşuyorsunuz. O zaman 5 parçayı çarpı 5 desem düşük tempoda 400 saniye tamamı. Bir parçayı 60 saniyede koşuyorsak 5 parçayı yüksek tempoda 300 saniyede koşarız. Aradaki farkı soruyor. 400'den 300'ü çıkartınca da 100 olarak gelmiş oldu. Var mıdır bir zorluğu? Yok. Geçtim. Evet. Konuyu temel olarak bitirmiş olduk. Yani bizim hız problemi ya da hareket problemi dediğimiz yer burası gençler. TYT'de size direkt artı bir not olarak gelmiş oluyor. Çalışırken ona göre çalışın. Temel seviyede temeli attıktan sonra kendinizi yükseltebilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar gençler.